Hoş geldiniz. Bu videoda Xiaomi F Pro TV'de parlaklık, kontrast ve keskinliği nasıl ayarlayacağınızı göstereceğim. Öncelikle bunu her bir giriş için ayrı ayrı yapmamız gerekmektedir. Bazı eski Xiaomi TV'lerde farklı olabilir diye düşünüyorum ama bu özel cihazda durum böyle. Şimdi örneğin HDMI girişi ya da TV'mizde bulunan herhangi bir başka girişe harici bir cihaz bağlamamız gerekecek. Ve bundan sonra bunu yaptıktan sonra ayarlara gitmemiz gerekecek. Girişleri seç. Şimdi görüntü ve sesi seçin. Ayarlarda ardından görüntü ayarlarına gidin. Cihaz bağladığınız HDMI girişini seçin. Ve ardından ekranınızda yan panel göründüğünde bu özel kaydırıcıyı seçip dikkatlice hareket ettirerek ekranın kontrastını kolayca değiştirebileceksiniz. Kontrast seviyesini azaltmak için sola, artırmak için ise sağa kaydırabilirsiniz. Ayrıca parlaklığı da değiştirebiliriz ve keskinliği bulmak isterseniz hemen burada aşağıda, yani temel olarak yapmanız gerekenler bunlar. Bu menüden çıktığınızda değişiklikler hemen uygulanacaktır. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz kanalımıza abone olun, beğenin ve yorum yapın. Sonraki videoda görüşmek üzere.